Tam bahar mevsiminde, Nisan'ın sonları, Mayıs'ın başları ayaklarında bol bol polenler getiriyor. Bazıları ayağında görebilirsiniz sarı sarı. Bunlar polenler, bitkilerin tozları. Şu anda güzel çalışma yapıyor. Ağızlarında görebilirsiniz. Böyle bak ileri doğru da şu kovanda daha görülebilir. Net görülebilir. Az daha yaklaştırabiliriz. Bunlar tarlacı, kırlara giden arılar. Büyük ihtimal oğula hazırlanıyor. Oğul alabiliriz. Şimdi ayaklarında yani bitkilerin rengine göre oluşuyor bu polenler, tozlar. Şu anda çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Buraya ben bu arıları yeni getirdim. Başka bir bölgeden. Şimdi bak ayaklarında var sarı renkler. Tam şuralarda. Bunlar hemen öyle saldırmaz insana. Havalarda bir uygun giderse mevsim güzel olacağa benziyor. İnşallah. Erkek arılar da görülüyor tek tük. İri, iri büyük olanlar erkek arılar. Evet. Bak ayağında bir tane geldi sarı renkli işte. Bak şurada polen ayak. Şöyle işte polen hep ayaklarında getiriyorlar. Onları boşaltıp tekrar gidiyorlar. Böyle devam ediyor. Arılar günlük. Kontrol ediyoruz biz bunları.